İyi günler sayın takipçilerim. Bugün size Hundai Accent Era'da çakmaklık sigortası nasıl değiştirir onu göstereceğim. Arabamızda iki tane sigorta kutusu var. Bunun bir tanesi motorun içerisinde akünün yanında sağ tarafta. Bakın burada gördüğünüz. Diğeri de arabada şoför direksiyonun altında sol altta bakın gördüğünüz şu bölme. Burayı daha önce görmüşsünüzdür. Arabanın beynine falan girmek için burayı kullanıyorlar. Şimdi bundan evvel sigortayı kolay çıkartabilmek için ne yapmamız gerekiyor onu ben size göstereceğim. Şimdi şu sigorta kutusunun bakın şu kısmındaki, şöyle göstereyim. Şu kısmındaki şeyden tutup bunu çıkartıyorsunuz. Bakın sigorta paneli burada gözüktü. Şu kısımda bu hangi sigortanın nereye ilgilendiği ilgili kısım var. Biz şu anda bu sigorta paneli bizi ilgilendirmiyor. Burada bir alet var bakın şurada. Bu aleti alıyorsunuz. Bu bize sigortayı çıkartmak ve takmak için kullanacağımız bir alet. Daha sonra buraya geliyoruz. Bakın bu gördüğünüz kısmın şurasında bakın el girecek bir yer var. Gördünüz mü? Onu tutup çektiğinizde burası çıkıyor. Bakın burada da sigorta paneli var. Gördünüz mü? Şimdi bu sigorta panelinin çıkarttığınızda bakın hangi sigorta numaralar gösteriyor. Bu da bizi ilgilendiren on üç numara C slash lighter yazıyor ya. O gördüğünüz e, buradaki e, çakmaklığın sigortası. Şuradan bakıyoruz on üç numara hangisiymiş? İkinci sırada soldan ikinci. Yani bakalım şu sigorta, şu bir, şu iki, şu yirmi beş. Bakın gördünüz mü? Yukarıda birinci sıra, şu yukarıdakiler, en üsttekiler onlar yedek sigorta. Bir numara burası, iki numara, ikinci sıra burası, ikinci sıranın on üç numarasıydı. Bakalım. Evet. İkinci sıranın on üç numarası. Hangisi oluyor o zaman o? Şu. Şu gördüğünüz. Bunu bakın. Şu maşayı. Bakın bu sigorta tutma maşası. Bu maşa böyle açılıp kapanıyor. Bu maşayla o şu sigortayı tutuyorum. Çekiyorum. Bakın gördünüz mü? Sigortayı çıkarttım. Bakalım sigorta akmış mı? Görebiliyor musunuz? Bakın sigortayı aldım. Bu sigortayı buradaki boşluğa takıyorum.
İleride elimi de güzelce ittikten sonra bu kapağı şu şekilde takıyorum. Bakın alttaki tırnaklarını yerine yerleştiriyorsunuz. İttiğinizde artık e, çakmaklığımız çalışıyor.